Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte trafik ışıkları yapacağız. O zaman haydi başlayalım. İlk önce 3 LED'e, 5 kabloya, 3 rezistöre, devre çubuğuna, Arduino kartına ve Arduino kartına bilgisayara bağlayacak mavi kabloya ihtiyacımız vardır. Şimdi ilk yapacağımız işlem 3 LED'imizi devre çubuğuna yerleştiriyoruz. LED'imizin uzun bacağını bu tarafa koyuyoruz. Bakın şöyle uzun bacağı. Bunu geriye takalım. Evet. Bütün ledlerimizi gösterdiğim gibi aynı şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra ledlerimizin uzun bacaklarına kablolar yerleştiriyoruz. Yeşil ledin uzun bacağındaki yeşil kabloyu hemen gördüğünüz gibi buradan 8. pine bağlıyoruz. Daha sonra sarı ledin uzun bacağına sarı kablomuzu yerleştirip onun ucunu da 9. pine bağlıyoruz. Daha sonra kırmızı ledimizi devre çubuğuna yerleştirip uzun bacağına kırmızı kabloyu takıp kırmızı kablonun ucunu da 10. pine bağlıyoruz. Daha sonra burada siyah kablomuzu artıya yerleştirip hemen buradan 5 volta bağlıyoruz. Daha sonra gri kablomuzu hemen şöyle eksiye yerleştirip bunu da GND'ye bağlamış bulunmaktayız. Rezistörlerimizi de bütün ledlerimizin kısa bacaklarına bağlamaktayız. Mavi kablomuzu Arduino'nun kartına taktık ve bilgisayarımızın girişlerine takmış bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar bütün işlemlerimizi yaptığımıza göre bilgisayardan Arduino programına geçelim. Evet arkadaşlar, Arduino Uno programımıza girdik. Şimdi buradan kontrol kısmına geliyoruz. Buradan boşluk tuşu basılıncayı alıyoruz. Hemen buraya yerleştirdik. Daha sonra buradan sürekliyi alıp hemen boşluk tuşu basılıncının altına koyduk. Arduino'yu aldık. Arduino yerine girdik. Sayısal pin değerini yap, onu aldık. Süreklinin altına koyduk. Ve buradan kontrol kısmında 1 saniye bekledi alıp buraya 5 saniye yaptık biz. Gördüğünüz gibi burası 8, 8, 8, 8, 9, 10, 10, 9, 8 şeklinde olmakta. Burası tik çarpı tik çarpı çarpı tik çarpı tik tik olmakta. Saniyelerini de söyleyeyim. 5, 2, 5, 2 olmakta. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızın boşluk tuşuna basacağız. Evet arkadaşlar, ledimiz şu an ışıkları sönük. Hemen biz buradan boşluk tuşuna basalım.
Boşluk tuşuna bastığımızda yanlış verirse hemen şunu yapacaksınız arkadaşlar. Buradan seri porta bağlan. Buradan en yüksek değerini seçiyorsunuz. Yani COM7. Burada bağlıyorsunuz. Hemen diyorsunuz. Ben az önce bağlamadım. Bağlayamayanlar için göstermek istemiştim. Evet arkadaşlar, buradan hemen boşluk tuşuna basıyorsunuz. Bakın burada yanmaya başlamıştır. İlk önce yeşil yandı. Sonra kırmızı, sarı. Yani trafik kuralları, trafik işaretlerinin ışıkları burada belirtilmektedir. Sırasıyla yanıyor. Arasındaki saniyelere göre biz 5 saniye, 2 saniye, 5 saniye, 2 saniye yapmıştık. 5 saniye sonra farklı bir ışık, 2 saniye sonra farklı bir ışık, 5 saniye sonra farklı bir ışık, 2 saniye sonra farklı bir ışık yanmaktadır. Evet arkadaşlar, aletimiz çalışmaktadır. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.